Eee şimdi sen nane yemedin mi? Ee, ee. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Cihan. Bugün bilin bakalım ne yapıyoruz? Bugün hilecileri oyundan banlıyoruz. Evet biliyorum, yaptığım doğru bir davranış değil. Tüm hileci kardeşlerimden özür diliyorum. Ama bunu yapmak zorundayım çünkü seviyorsunuz. Bu son e, bir haftadır falan benim elim terliyor. Sürekli elim terliyor. Normalde benim evet e, şey bebek mezarı gibi. Normalde benim elim terlemez ama elim terliyor. Bugün derece falan yok. Kendim yaptım tüm ayarı, setup'u falan. Kamera açısı falan her şey değişti. Umarım beğenmişsinizdir böyle. Ee, tekrar değiştiririm. Zaten sabit kalmıyor çünkü yalıtım perdesi var burada. Bunu çekince her şeyin koyuluyor. Her neyse fazla uzatmayacağım. Hemen şüphelileri inceleyeceğiz ama ondan önce bir şey eksik, bir saniye. Kendime bir hemen update getiriyorum. Şöyle müfettiş gözlüğümüzü takalım abi. Heh, oldu mu? Şu anda e, evet gerçekten müfettiş oldum. Evet, Mirage map'indeyiz. Şüphelimiz legit hileci, kesinlikle Mevlana değil. Hmm, evet. Hiçbir ayar falan yapmadım oyuna girip. Bu arkadaş legit hileci de değilmiş. Çok özür diliyorum. Bu arkadaş direkt hileci. Diğer dış destekler var. Tahminimce Voleki de var. Aimbot'u da var. Utanmazsa Mevlana da açar bu. Çok rahat, evet. Çok çok rahat. Aimbot da var. Volek de var. Dediğim gibi. Aldın otoyu kardeşim. O otoya en güzel ne gider? Sen daha iyi biliyorsun benden. Mevlana gider. Hadi bakalım. Hadi evladım. Hayır yani bu kadar belli ediyorsun. Niye Mevlana açmıyorsun? Hilesi legit olabilir. Bu arada arkadaşlar kullanmadı. Ya bu kamera sen bana mı odaklısın? Alo! Ya bıktım ben, video video çekmeyeceğim artık ya. Ya olmuyor oğlum vallahi sinir stresten ben yapamıyorum. Yemin ediyorum yapamıyorum. Arkadaşlar YouTube'u bırakıyor. Çok pardon arkadaşlar, bir anlık hararetle kusura bakmayın. <laughs> Tekrar <laughs> tekrar aranızdayım. Dünyanın en saçma maçı arkadaşlar. Şu an ne anladım yani ben bundan? Hani siz diyorsunuz ya hile kullanmaktan ne zevk alıyorsun? İşte onu bunlara diyeceksiniz arkadaşlar. Bana değil, bize değil, legit oyunculara karışmayın. Çünkü biz hileyi belli etmiyoruz, uğraşıyoruz en azından bunun için. Bizimki de bir yetenek. <laughs> Gülmeyin. <laughs> Yani bizde de az bir şey yetenek var ki hilemizi belli etmiyoruz. Hatta hilesiz oynamaktan daha zor. İyice abartmış olabilirim ama bu arada ya ben demişsiniz ki Cihan abi eskisi gibi ol demişsin. Ya ben hala samimiyim arkadaşlar, kalbimi kırıyorsunuz benim.
Evinize oturun. Sakın dışarı çıkmayın. Yani bundan beş ay öncesini hayal edin. Yok sınav stresidir. Ay yok okula kalkacaksın da kıymetini bilin arkadaşlar. Her şeyden zevk almaya bak. Korona demeyelim de kendimizle daha fazla vakit geçiriyoruz diyelim. Evet, nişan desteği bariz, bariz, diğer dış desteklerde bariz, oyun bozanlık. Yetersiz delil diyorum, kararı bildiriyorum. Evet, yine Mirage map'i. Bakalım ne çıkacak. Şimdi emin konuşamıyorum. Önceden hangi map'ten hangi hile türü geleceğini anlardım. Şimdi anlayamıyorum. Şunun sesini birazcık daha kısmak istiyorum şöyle, tamam. Evet, şüphelimiz kaça kaç gidiyor? yirmi dokuza altı. Evet, bu şüpheli de wallhack olabilir. Hadi şüphelimiz, göster bize marifetini. Kör oldun. Hmm. Bir şey diyemeyeceğim. İzleyelim, devam edelim izlemeye. Çok güzel. Şüpheli de aimbot var. Kamera odaklamıyor mu beni? Alo kamera. Ne oluyor kamera? Alo. Lan oğlum ben mi göremiyorum? Şüphelimizde wallhack var, aimbot var. Şu an wallhack için kesin diyorum ama aimbot için kesin demiyorum. Aimbot da var, wallhack de var. Oyun bozanlık olmayacak. Diğer dış destekler de olmayacak. Çok güzel. Bu korona döneminden sonra da bayağı oyuna hileciler doluştu. Gerçekten bıktık. Yani gerçekten anlamaya çalışıyorum şu hilecileri. Empati yapıyorum. Hani empati yapayım diyorum. Olmuyor arkadaşlar. Yani bir insan Counter gibi bir oyunda niye hile kullanır? Hani ne zevk alıyorsunuz abi? Yani bu mu oğlum sizin oyun dediğiniz şey? Ha, adamların yerini görüyorsun. Bu, bu mu sizin oyun zevkiniz? Nerede işin eğlencesi? Bu mu yani oğlum? Ha bak şüpheli ha. Sık abi sık, utanma arlanma yok, sık oğlum sık. Sık lan sık. Vur abi, duvardan vur aynen. Hah git yakınlaş biraz daha, biraz daha yakınlaş. Hadi oğlum helal sana, helal, devam et devam et. Hah bak gördün kafasını, gördün gördün. Aldın kokusunu oğlum. Gir oğlum karamele. Bu ya oğlum oyun dediğiniz bu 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 bu. Hile hile yani bu ya, bak çok sinir oldum ben, hileyi de bırakacağım ya. Ya şu karşıdaki adamların halini bir düşünsenize. Sikerim. Hah bak aldın kokularını aldın oğlum. Git bak ayak sesini duydun. Helal sana, çok güzel, sen bir numarasın, kralsın oğlum. Ha geliyor bak, geldi. Helal sana. Hadi bir daha bir daha oğlum bir daha. Şüphelimizde wallhack var, aimbot var dediğim gibi. Daha fazla izlemek istemiyorum çünkü çok sinirlendim. Yeter bu kadar. Ee, nişan desteği bariz, bariz, yetersiz ve yetersiz deyip kararımı bildiriyorum. Hile kullanmıyoruz. Bu saatten sonra bu kanalda hile mile yok. Çok sinir oldum. Ya bir daha Overwatch izlemeyeceğim ya da hileyi bırakacağım. Anlıyorum kardeşlerim sizi. Hileyi kullan... Oğlum bu video... <laughs> Hayır hayır. Hayır oğlum. Bir dakika. <laughs> Üçüncü maçımız gelene kadar ölüm maçı girelim birazcık. Hilesiz oynayacağım. İfşa videosu geliyor arkadaşlar. Cihan hilesiz nasıl oynuyor? Hep birlikte bakalım. Babam böyle pasta yapmayı nereden öğrendi?
Ye ye a**ın oğlu. Boğazına kazı. dört üç kullanan bütün fakirleri buradan selamlıyorum. dört üç kullanıyorsanız ya fakirsiniz ya da prosunuz. İkisinden biri. Göremiyorum ki, adamları göremiyorum oğlum. Siz görebiliyor musunuz adam falan? Tünelde adam var. Hmm. Ez. Hmm. O nasıl vurdum lan onu? Gel. Gel bakalım. Evet, aim'iniz kötüyse A W P oynayın Silver kardeşlerim. <laughs> Evet, bir diğer şüphelimizi inceliyoruz. Çok heyecanlıyım. Umarım legit gelir, artık bıktım.
Şu anda Twitch'te yayındayız. Yukarı doğru kaydırarak gelebilirsiniz. Ama yanlışlıkla Okan Bey'e kaydırmayın. Rica ediyorum. Görüşürüz.
Evet, şüphelimizi inceliyoruz. Şüphelimiz. Şüphelimiz bir fakir. beş F P S alıyor. Ne diyorsunuz siz fakirler ona? Siz fakirler ne diyorsunuz ona? Sunnyside'a. Palas'tan gidiyor. Gözüm şey oldu. Ay kör oldum. Allah'ım. Evet, bu arkadaşımız hile değil gibi duruyor. Yani bunun niye report... Oğlum öndeki adamı görmüyor. Öndeki silahı görmüyor. Aşık Veysel. Evet, hiç hile gibi oynamıyor. Yani ben hile olsaydım bu kadar uzatmazdım yolumu. Yani normal bir insan da bu kadar yolunu uzatmazdı. Bilmiyorum. Garip bir insan evladı. Saçma gibi. Birazcık arttırdı şüphemi. Evet. Diğer dış destekler de var gibi. Ama diğer müfettişler fark etmeyecektir. Evet bakalım şüpheli. Şüpheliden çok güzel bir smoke geliyor şimdi. Allah'a smoke atıyor şüphelimiz. <laughs> Ya <laughs> ya gerizekalı. Bu şüphelimize ben Kerim demek istiyorum. İsmi tam Kerim gibi oynuyor. Kerimler dislike atmayın bu videoya. Hadi bakalım Kerim. Hadi oğlum. Hadi Kerim. Yok bu arkadaş ile, evet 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 bu arkadaş ile salak bir hileci ama. Hani çok salak bir hileci. Legit falan değil hani, bu salak. Salak olduğu için böyle. Heh, vur arkadaşına vur ya oğlum, sana nasıl oğlum, senin erkeklik de kalmamış lan. Şüphelimiz hileci bu arada. Ama diğer müfettişler normal olarak hile diyemeyecek. Evet hileci tamam, diğer müfettişler de şimdi onaylayacak bunu. Wallhack var. Sadece wallhack var. Wallhack kullanıyorsa diğer dış destekler de kullanıyor olabilir. Kimsin bakalım? Yani diğer dış destekleri de kullanıyor ama öyle çok şey yapmadı. Hani şu ana kadar sadece üç beş kere bunny hop yaptı. Güzel. Aimbot'u hala yok.
Tamam, Bunny Hop'a artık diğer müfettişler de okeyleyecek. Diğer dış destekler de var bu arkadaşın. Diğer dış destekler, wallhack, aimbot yok. Tamam. Gitme, bir daha oraya gitme şu anda. Çok güzel. Biraz daha izle oğlum. Çok güzel, tamam. Tamam, çok güzel. Wallhack ve diğer dış destekler var. Aimbot yok. Oyun bozanlık da yok. Birazcık hızlanalım bakalım. Çok yavaş oynuyor çünkü. Çok yavaş ve çok rahat ya. Çok güzel. Sağındakini de bil. Medium. Hadi oğlum. Harikasın. Bak nasıl flick attı, gördün mü? Chat! Gördün mü? Ha bekle orada, bekle bekle, annen geliyor bak şimdi. Nişan desteği yetersiz, görüş bariz, diğer dış destekler bari, evet bariz. Oyun bozanlık yetersiz delil diyorum. Kararı bildiriyorum. Tamam. Eee şimdi sen nane yemedin mi?